Merhabalar arkadaşlar, ben Mudo'ya geldim. Aslında sizinle biraz fikrinizi almak istiyorum. Şöyle Mudo'nun klasik tabaklarını hepiniz biliyorsunuzdur ve çok güzel indirimi var. Şöyle şu salata kasesi. Şöyle göstereyim. Bunlar bu pastalıkla. Ben bunlardan bir yemek takımı yapayım diyorum. Şuraya şöyle hazırladım. Bir büyük servis tabağı, bir şöyle yemek tabağı, bir de şöyle kase. 6 kişilik ya da 8 kişilik olabilir günlük. Sadece bu tabaklar 6 kişilik alınca şöyle ki fiyatlarını da göstereyim ama 16 lira, 19 lira, yani 20 lira, alttaki de 24 lira. Bunların toplam işte 6 kişilik yapınca sadece bu üçünü 360 lira gibi bir fiyat çıkıyor. Orta tabağı olarak sadece şöyle bir salata kasesi gibi bir şey var ama biraz derin geldi bu bana. Bu da 56 lira. İşte iki tane de bundan filan alsam 460-500 lira civarı bir şey geliyor. 6 kişilik takımı. Şu tabakları da var ama bunlar biraz küçük geldi bana. Kahvaltılık için mi acaba? Ya da hani sadece şu büyük tabağını alsam, bir de bunlardan alsam kahvaltılık olarak da bir takım yapabilirim. Ben böyle kahvaltı takımı almayı çok düşünmüyorum ama böyle bir set yapabilirim. Sizce nasıl, böyle bir şey yapmalı mıyım? Fiyatları nasıl? Bir de burada pasta tabağı var. Bu da 20 lira. Bir de burada çok tatlı tabaklar var. Şöyle tutar mısın? Şöyle göstereyim. Kasesi nerede? Şurada. Şöyle bir yemek takımı olabilir ama ben bu kadar çiçekli sanırım cesaret edemem. Bu kasenin fiyatı 28 lira. Yemek tabağının 31. Aa, pardon, o pasta tabağı, bu yemek tabağının 31 lira. 36 lira da servis tabağı var. Şöyle salata kasesi de şu şekilde göstereyim. Aslında çok tatlı bir delilik yapılabilir mi bilmiyorum. Şöyle de bir takım daha yaptım. Yani takım var. Teker teker alabiliyorsunuz bu tabakları. Bir de takım da yapabilirsiniz. Aslında çok tatlı, çok hareketli. Biraz fazla hareketli geliyor ama çok da güzel gözüküyor aslında böyle. Sanki eskitme gibi, eski moda gibi. Şöyle. Bunun yine 36 lira fiyatı. Bu 31 kaselerde 28 lira fiyatı var. Şu an %15'lik bir indirim var düşünürseniz.
Ben şu an fikir olsun diye çekiyorum ama daha karar veremedim. Mudo'nun bir de şöyle çok tatlı bir takım var. Aslında tatlı ama biraz da çok hareketli gibi. Şöyle pasta tabağı 22 lira. 21 lirada yemek tabağı. Kaselerinin fiyatını 18 lira. Çok krem geldi bana ama biraz. Işıktan da olabilir şu an. Şu Porland'ın harika tabakları vardı ya, onların desensiz olan, onların böyle buğday başak desenli şeyleri var. Tabaklarını çok beğeniyordum. Burada fiyatı bayağı uygun. 20 lira. Porland'da hiç bu kadar düşmemişti. Hep 50 lira civarlarında ama bu küçük boyu sanırım. Bir de şurada büyük boyu var. Bu tabaklara bayıldım. Şurada da bir boyu var. Fiyatına bakalım. Burada fiyatı 40 lira ama indirime girecektir büyük ihtimal. %13 falan. 36 liraya falan denk gelir o da. Lava burada da karşıma çıktı. Çok güzel. Ama bu BİM'e resmen 40 liraya gelmişken şu an Mudo'da bu indirimli hali 110 lira. Ben BİM'e geldiğimde almadım. Kesin bu tavasını da alacağım. Yumurta tavası, menemen tavası. Bu da büyük tavası 157 lira. 157, 158 lira. Ben bu mumlardan Çakra'dan almıştım ya. Bu boyu burada 36 lira. Bu da 30 lira. Ben bunun 12 liraya geldi Çakra'dan. Bu da 8 liraya gelmişti. İkisi 20 liraya gelmişti. Yani Çakra daha uygun kalıyor Mudo'dansa şu an.
Uzun süredir AVM'ye gitmemiştim. Gitmek, böyle güzel tabaklar bulup görmek beni mutlu etti açıkçası. Ama sizin de fikirleriniz önemli. Bu tabak, bu takım, daha sonra bu takım, zaten sizin fikrinizi sormak için de video çektim. Günlük bir takım yapmak istiyorum kendime. Bunlar çok hareketli geldi ama hangisi sizce daha güzel, en olabilir? Benim içlerinde en beğenmediğim açıkçası şu kremler. Fikirleriniz benim için çok önemli. Yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.